Ustacığım rastgele. At çek mi yapıyorsun? Rastgele ama dur, takıldı sanırım. Babası bir yardım etsene. Ben video çekiyorum çünkü. Evet, baba yardıma geliyor. Bekle. Alp at çek yapmayı öğreniyor. Elinden aldı oltayı. Hadi bakalım. Rastgele ne yapıyorduk? İpi tutuyorsun. Mandalı kaldırman lazım. Mandalı kaldır. Mandalı. Mandalı kaldır, kaldır. Tabi. Mandalı kaldırıp ondan sonra savurman lazım ileriye. Attın mı? Rastgele. Perch ve turna için atıyoruz at çeki. Bakalım biraz da Alp öğrensin diye onun eline verdim. Ben de bu arada dinlenmiş oluyorum. Vay Alp kuzum, ama oltamız dolaştı kuzum. Dikkat etmek lazım. Bekle, çevirme çevirme. Olta dolaştı.